Herkese selam, ben Ediz. Bugün sizlerle beraber Brotato Tehlike ikiyi oynayacağız. En son geçen videoda Tehlike biri bitirmiştik. Aslında ben bugün Tehlike ikiyi oynayacağız da bugünlük amacımız bitirmek değil zaten. O yüzden ben şu geçen videoda açtığımız şu yayıncı karakterini denemek istiyorum. Ne diyor? Kıpırdamadan dururken saniyede artı yüzde üç max ee, ama artı yüzde üç malzeme. Hareket ederken artı yüzde kırk saldırı. Hareket ederken artı yüzde kırk saldırı hızı. Her bir yapı için artı iki zırh, hasa-, zırh sağlar. yüzde elli malzeme düşmesi. Her on beş malzeme için yüzde eksi yüzde bir hasar sağlar. Her otuz malzemeler için eksi yüzde bir hız sağlar. Tamam. Yani çok da iyi bir şey değil ama bugün amacımız bitirmek değil zaten. Denemiş olalım. Tehlike iki açtım. Yayıncı. Eğer yayıncı ile ölürsem zaten öbürlerini de deneriz. Bir, bir de bir şey daha açmıştık galiba. Baka, en kötü ben kayıttan bakarım ona. Neyse direkt çay, çay indirelim adamları. Bu video bir tık daha uzun olur büyük ihtimal. Veya değişik bir şey gelene kadar keserim, bilmiyorum. Bakarım ya. Kafama göre ne, ne istersem onu yaparım. <laughs> Kanal benim değil mi abi? Bu çok şey bir... Bu ne? Kavim gelecek. Kavim ne? on birinci hücum sırasında bir kavim gelecek yazdı sağ, sağ altta. Bakalım. O kavim denilen şeyin bir farkı var mı? Yoksa zaten kavim diye bir şey var mıydı? Bakıyorum da. Hmm, bilmem. Yok herhalde. Toplama menzili artı bir daha. Bunun hiçbir eksisi yok. Alalım ya. Çok özür diliyorum be. Çok pardon. Mikrofon düştü. Abi mikrofon nasıl düştü ya? Bakalım artı on beş şans. Abi kaçınma ya, bas işte ya, aman. Ne uğraşıyorsun? Yenile. Hafif makineli silah yenile. Yenile. Lanet olsun. E, iki tane hafif makineli silah gider. Abi kavimler ne oluyor anlamadım. Çünkü tehlike biri bitince kavimler diye bir şey açmıştık, hatırladım şimdi ama o ne işe yarıyor acaba yani, ne farkı var? Bu yayıncı, aa bak daha bismillah. Erken başladık ha. Daha üçüncü hücum. Oo zorlayacak, zorlayacak.
O tehlike ikide acaba ilk videodan boss'a kadar gelebilir miyiz? Belki biti belki boss'u da yeneriz ya, bilmiyorum, çok sanmıyorum ama. Menzil sağlık yenilemeye bas ya. İyidir. Hafif makineli silah. Tareti de kitle. Taret de alırız. Rahat olun. Bende. İki tane mavi silah. Sarar. Silahlarımı biraz geliştireyim. Bu ma mavileri mor yaparım zaten. Bu arada hızlı... Bu arada bu bayağı az para çıkıyor. Ve canım az. Abi ya yine en iyisi kral ya bence bu arada. Yani kral veya şu on iki tane eşya tutan. Ama ben kralı daha çok seviyorum. Kral iyidir. Kral kraldır. Anladın? İnce yapıyorum anlayana. Anlayan anladı. Ben ince yapıyorum. Artı e, max sağlığa basalım. Abi bu sefer bir şey harcamayacağım. Bakalım. Bir dakika. Orada ne yazıyordu ya? Bir daha bakacağım şimdi. Orada on birinci hücum sırasında mı kavim geliyor yazıyordu acaba? Yanlış görmediysem. Bakarım ben. Bu videoda e, şey gibi olacağı için işte ne denir ona? Tehlike iki, hmm, nasıl denir lan ona? R- Bak ben bunu hep unutuyorum bu kelimeyi ya. F NAF trailerını izlediğimiz videoda da unutmuştum. Neydi ya? Üf, neyse hatırlarsam editlerken yazarım buraya. Hatırlayamadıysam da hatırlamadım. Hatırlamadım yazarım. Bir şey yazarım. Rahat olun. Ee, ne yaz- ne ne alalım? Zırh alalım. Taret alayım bir tane. Bir kere yenileyeceğim. Bir kere daha yenileyim. Ama bak on birinci hücum sırasında kavim gelecekmiş. Kavim ne oluyor acaba? Çok merak ettim şimdi. Abi kavimler göçü var benim bildiğim yani. O kavimse. Bu şu şey bitsin kaydediyorum diye bakacağım. Şöyle oha oha bu çok zor. Çok zor lan. Oha. Oha lan canım çok az. Öl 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 ölün lan lan lan. Daha on saniye var, ne yapacağım? Lan bu ne? Bak burada değişik bir şey var, o ne? Dur orada. Hayır! Lan daha altıncı hücumdayız. Lan. Dur yeni oyun. Dur bu en son neyi açmıştık? Bunu mu bunu mu yeni açmıştık? Bu yeni miydi? Zebani. Bir de zebani deneyelim.
Zebani. Tehlike iki bas. Şimdi de Zebani deniyoruz. Öyleyse. Zebani'nin özelliklerine bakmadım şimdi o. Bu şey bitsin bakarım. O, ya bu şeyin para kazanması çok yavaş ya. Adını unuttum. Hmm, yayıncının. Karakter fena değil de. Para kazanması çok yavaş. Dur bakayım kaydediyor mu? Tamam. Kayıt ediyor ediyor tamam. Neymiş bunun özelliği? Artı on sağlık yenileme, artı on can çalma. Tamam, temiz. Can yeniledikçe yüzde yüz olasılıkla rastgele bir düşmana on dört hasar verirsin. Hasar değişiklikleri yüzde elli azalır. Hasar değişikliği ne ya? Anlamadım. Abi şimdi ne alalım? Hafif makineli silah alalım bir tane. Sonra ne alalım? Bir tane de pompalı alalım. Şöyle üf. Kavimler var mı acaba şimdi? Şöyle tak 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 indiriyorum. Abi ya, ya yarın ya öbür gün Poppy Playtime videosu gelecek, haberiniz olsun. Chapter dört bitiriyoruz. Sonra Chapter beşi bekleyeceğiz. Gerçi gelir mi bilmiyorum. Gelir büyük ihtimalle ya. Bayağı ünlü bir oyun olduğu için salmazlar yani. Lan para yetmiyor. Kitle. Şöyle adamlarımızı alalım. Ya bu şey, bu şey bayağı zor. Tehlike iki bayağı zor. Kolay değil yani. Ama bakacağız. Bu zebani bu arada tipi bayağı güzel zebaninin. Ve özellikleri de fena değil. Özelliklerini de beğendim. Şimdi hasara basalım. Abi max sağlık ya. Seni bu sefer alacağım. Alamadım. Aldım. Ee, bak. <clears throat> Bir tane daha çift namlulu tüfek alalım bak. İzliyor musun babayı? Birleştir. Birleştir. Budur ya. Seni şimdilik bak, bir tane yerine seni kitleyelim. Dur ha. Bu arada bu şey bayağı Zebani ile nereye gide-, nereye kadar gidebiliriz bakacağım. Bir tane daha açmıştık da ne, onun ne olduğunu hatırlamıyorum. O yüzden ona bakamayacağız büyük ihtimal bu videoda. O neydi lan? Değişik bir şey geldi galiba. Şöyle indiriyoruz. Yani ben değişik bir şey olana kadar keserim büyük ihtimal.
Bunlar uzaktan ateş edebiliyor muydu ya? Bu dili dışarıda olanlar. Şaşırdım. Oo. Artı altı max sağlık. Seni al. Oduncu gömleği. Bu oduncu gömleğinin olayı daha önce videolarda hiç kullanmadım ama olayı şey. Ağaçları tek vuruşta indirmenizi sağlıyor. Güzel yani. Bir kere daha yerine. Seni de alalım. Seni de birleştirelim. Şimdilik ikisi, onları üç seviye yapmayacağım. Biraz daha silah çeşitliliğim olsun, o zaman üç seviye yaparım. Abi oduncu gömleği giyince şeyin bütün karizma gitti. Bütün karizma çizildi e, Zebani'nin. <laughs> İndir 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 indir. Al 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 al. Şu anlık değişik bir şey yok. Değişik bir şey olunca ben zaten kaydı açarım. Ve evet, şimdi onuncu hücuma geldim. Birazdan on bire gideceğim. on bire gitmeden önce tekrar bir kaydı şey yapayım dedim. Açayım dedim. on birde çünkü bir kavim gelecek. Kavim diye bir şey gelecek. Ne olduğuyla ilgili hiçbir fikrim yok. Bu arada bu gümüş mermiyi alalım ya. Bosslara ve elitlere karşı artı yüzde yirmi beş hasar. Temiz yani. Belki bitiririz, kim bilir. Gidiyorum. on birinci hücum. Kavimler geliyor bu sefer. Kavimler ne bilmiyorum ama. Bakacağız. Tamam. Oo, yalnız bu zırhlılar bayağı güçlü ya. Ve benim hasarım düşük. Tamam. Bir kavimler nasıl bir şey anlamadım ama. Ya bu kavimlerin olayı ne diyeceğim? Bu ne? Bu ne? Bunlar ne? Bunlar niye bu kadar kalabalık? Bu, bu, bunun böyle olmaması lazım sanki. Oha! Bana acil alan hasarı veren bir şey. Bazuka mazuka bir şey lazım. Şu an bazukam olsa var ya. Öleceğim büyük ihtimalle. Oha! Oo! Bak büyük ihtimal kavimler dediği şey bu. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Of, hücum tamamlandı. Oha, bu ne? Abi kavimler dediği şey buymuş herhalde. Bende hiç yakın saldırı eşyası var mı? Var. Ama max sağlık ya. <laughs> Max sağlık iyidir. Max sağlık güzeldir. Abi biraz yenileyelim. Aa, kılıç üç. Bu kılıç da ne bilmiyorum. Ha şu lazer silahını bir geri dönüştür ya.
Yani gereksiz bir tık. Kılıcı deneyelim. Ben bu kılıcı hiç denemedim ha. O kavimler ne zor bir şeydi lan. Oha. Bu arada o kavimlere gelene kadar hiçbir şey, hiç farklı bir şey görmedim. Haberiniz olsun. Yani oraları boşuna kesmedim zaten. Kavimlere gelene kadar yeni bir şey yok. O kavimler bu arada çok sıkıntılı yani. Umarım bir tane daha kavimler gelmez. Çünkü yani resmen ordu geldi. Of. Oha o neydi ya? Adamları indiriyoruz ama. Bu arada silahlarım iyi. Silahlarım iyi ama bana bir bazuka mazuka bir şey lazım yani. O, o tarz kavimler tarzı şeyler için. Çünkü inanılmaz kalabalık geliyorlar. Ve benim param bayağı fazla ama can çalmaya basalım ya. Benim bayağı param var ama yani harcayacak bir şey yok. Hayalet balta iki, pranga, sağlık yerine menzil. Hmm, hızımı maxlayacak. Hızımı maxlamasın. Hafif makineli silah alsam mı ya? Yok, almayacağım. Bu arada çok saçma bir şey ama teyzemler geldi eve. Şu an video çektiğim için kendileriyle selamlaşamıyorum. Videonun kaydı bitince selamlaşacağım. Zaten ölünce bitiririm ya kaydı. Şu an hiç boss'a kadar zorlayalım gibi bir şeyim yok. Boss'a kadar gideriz belki de. Yani amacım o değil. Ölünce bitireceğim videoyu. Ölene kadar gidiyoruz. Boss yine yirmidedir diye tahmin ediyorum. Çünkü tehlike sıfırda da yirmideydi. Tehlike bire geçtik, yine yirmideydi. Boss'un leveli değişmemiştir. Yani. Ama bu arada o şey, adamlar çok fazla kişiydi ama o kadar zorlamadı. Yani o sayılarına rağmen. Bu arada o şey bayağı iyiymiş ya. Yani ee, nedir lan? Adını unuttum. Bu Zebani, he. Zebani bayağı iyiymiş. Canım anında yenileniyor. Yani hasar alıyorum, canı anında yeniliyor. Hıza basalım. Hızlı olalım. Hayalet asasına bastım. Aa bak bunu al. Vallahi bulduğum her şeyi almak istiyorum ama alan yok ki hocam. Yani ne alabilirim? Kılıç iki. Yok. Hmm. Neyse gidelim ya. Let's go. Haydi.
Üf. Maşallah, sübhanallah, yine çok yakışıklı arkadaşlarımız bize saldırıyor. Tip, bu tip nedir ya? Bu nedir ya? <clears throat> Boş şişkoların da sümüklü versiyonu gelmiş. Bak gördünüz mü? Şişkolar normalde normaldi. Gir. Merhaba teyze.
Bebek, ne yapıyorsun?
Neyse. Ee, şu an kayıtta değil mi? Bir bakmam lazım. Bakalım. Tamam, kayıtta güzel. Ee, orada bir kısa bir süreliğine bir kaydı kesmek zorunda kaldım. Oha. Ben şu an taretle üç bin altı yüz altmış beş hasar mı vermişim? Ulan alalım bir tane daha. İyiymiş o zaman. Şu an yanan her düşman için düşman başına bu yakma veriyor değil mi? Art, oo iyiymiş lan. Bunu da alalım. Para bol zaten. Bunu da alalım. Abicim para bol ya. Anlıyor musun? Şu an full şifalı taretim var bak. Şu an burada durduğum zaman üçünden de alabiliyorum galiba. Yani şu noktada durduğum zaman durdurulmaz oluyorum. Ha yine bu şey ahtapot kolu geldi ya. Şimdi siz ne şey adamlarsınız, ahtapot kolları. Yani değişik. Nasıl desem. Ya bu Tehlike iki çok da farklı bir şey değil mi? Bu sümüklüler var mıydı hatırlamıyorum. Bak şu büyüğün sümüklüsü kesinlikle yoktu bak. Ondan eminim. Şu küçükler vardı da. Büyüğün sümüklü versiyonu yoktu. Onu biliyorum. Oo, oo, oo. Şu an yanan düşmanlar için ben artı bir sağlık yenileme alıyorum. Ama ama bu uza- uzaktan vuranlar çok sıkıntılı. Aa, neyse. Neyse o zaman bu videoluk benden bu kadar. Kısa video zaten. Çok uzun olmamıştır büyük ihtimal. Bakarım ben kayda da. Ee, bu video, bu videoda işte yalandan bir baktık tehlikenin zorluğuna. Nasılmış ne değilmiş. Bu kavimler olayı bayağı sıkıntılı bu arada. Neyse. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ee, ben şimdi gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.